Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir sınav videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda dördüncü sınıf trafik güvenliği dersi ikinci dönem birinci yazılı sınavını, örnek sınavını sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. İsterseniz hemen dördüncü sınıf trafik güvenliği dersi ikinci dönem birinci yazılı sınavına başlayalım. A bölümü. Aşağıdaki ifadelerden doğrulara D, yanlışlara Y yazınız. Evet, bu bölümümüz on puan değerinde. Hemen birinci cümlemizle başlayalım. Motorlu taşıtlar sadece yolcu taşımak için tasarlanmıştır. Bu ifademiz nedir arkadaşlar? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü motorlu taşıtlar sadece yolcu taşımak için değil, yük taşımak için de ne olmuştur? Tasarlanmıştır. İkinci cümlemiz. Küçük çocuklar yaşlarına ve ağırlıklarına uygun çocuk güvenlik koltuğunda seyahat etmelidirler. Bu ifademiz nedir? Doğrudur. Üçüncü cümlemiz. Toplu taşıma araçlarında sürücünün sıkılmaması ve uyumaması için onunla konuşabiliriz. Bu ifademiz nedir? Bu ifademiz yanlıştır. Dördüncü cümlemiz. Trafik kazaları sadece kazazedeyi değil, yakınlarını ve tüm toplumu olumsuz etkiler. Bu ifademiz doğrudur. Diğer cümlemize bakalım. Bilinçli insanların yaşadığı toplumlarda trafik kazası riski daha azdır. Bu ifademiz doğrudur. Diğer cümlemiz, aynı kapıdan yolcu inişi ve binişi yapılan toplu taşıma araçlarında öncelik binen yolculardadır. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü önce inen yolcular inmeli, daha sonra binen yolcular binmelidir. Diğer cümlemize bakalım. Trafik işaret levhaları sadece sürücüler için konulmuştur. Bu ifademiz yanlıştır. Diğer cümlemiz, üzeri açık taşıtlarda ve yük üzerinde yolculuk yapmak tehlikeli ve yasaktır. Bu ifademiz doğrudur. Diğer cümlemize bakalım. Otobüse binerken arka kapıdan binmeli, ön kapıdan inmelidir. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü otobüslere binerken ön kapıdan binip arka kapıdan ne yapacağız? Veya orta kapı varsa arka ve orta kapıdan inmemiz gerekiyor. O yüzden bu ifademiz yanlış. Evet, doğru yanlışta son cümlemiz, karayollarına trafik işaret ve levhalarının konulma amacı düzenli ve güvenli bir trafik ortamı oluşturmaktır. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz de doğrudur. Böylece ne yapmış olduk? A bölümünü bitirmiş olduk. Hemen B bölümüne geçelim. B bölümü. Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. Evet, bu bölümümüzde on puan değerinde.
Kelime ve kelime gruplarımıza bir bakalım isterseniz. Hava olayları, durmadan, tutunmak, olumsuz, Sağlık Bakanlığı, herkese, aşırı hız, duraktır, banket ve emniyet kemeri. Hemen birinci cümlemizle başlayalım. Yolculuk sırasında taşıtlar tam olarak nokta nokta inmeye ve binmeye çalışmamalıyız. Buraya ne gelecek? Tabii ki durmadan gelecek. Diğer cümlemiz, karayollarında meydana gelen trafik kazaları ile ilgili ilk yardım hizmetlerini vermekle görevli kurum nokta noktadır. Kimdir arkadaşlar? Sağlık Bakanlığı'dır. Evet, Sağlık Bakanlığı'dır. Diğer cümlemiz nokta nokta trafik kazalarının sebeplerinden biridir. Buraya ne gelecek? Tabii ki aşırı hız gelecek. Demek ki aşırı hız trafik kazalarının sebeplerinden birisiymiş. Diğer boşluğumuza bakalım. Görüş mesafesini olumsuz etkileyen nokta nokta trafik kazalarına neden olabilir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Hava olayları gelecek. Hemen hava olayları yazıyoruz. Diğer cümlemiz nokta nokta kullanmayan araç sürücüsü ve yolcular bir kaza anında araçta savrulabilir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da emniyet kemeri gelecek. Diğer boşluğumuza bakalım. Yaya kaldırımı olmayan yollarda yayalar için ayrılmış yolun kenarındaki toprak veya çakıl bölüme nokta nokta denir. Bu bölüme ne diyorduk arkadaşlar? Biz banket diyorduk. Evet, bu boşluğumuza banket gelecek. Diğer cümlemize bakalım. Trafik kazalarının önlenebilmesi için toplumda nokta nokta görev düşmektedir. Kime görev düşmektedir? Tabii ki herkese görev düşmektedir. Diğer boşluğumuza bakalım. Yolculuk yapılan araçlara zarar verilmesi ülke ekonomisini nokta nokta etkiler. Nasıl etkiler arkadaşlar? Olumsuz etkiler. Diğer cümlemiz, taşıtlar duruyor olsa bile taşıtlara asılmak ve nokta nokta tehlikeli bir davranıştır. Buraya ne gelecek? Tutunmak gelecek. Boşluk doldurmada son cümlemiz, toplu taşıma araçlarının yolcu indirip bindirdiği yer neresidir arkadaşlar? Tabii ki duraktır. Bu boşluğumuza da Duraktır gelecek. Evet, böylece ne yapmış olduk? B bölümünü bitirmiş olduk. Hemen isterseniz C bölümüne geçelim. C bölümü. Aşağıda verilen araçların sürücülerini yazınız. Evet, bu bölümümüzde on puan değerinde. Resimlere bakarak bu araçları arkadaşlar kullanan kişileri, sürücüleri ne yapacağız? İsimlerini altlarındaki boşluklara yazacağız. Bakıyoruz, birinci resmimizde gemi var. Gemi kullanan kişiye ne diyorduk arkadaşlar biz? Kaptan diyorduk. İkinci resimde arkadaşlar otobüs var. Otobüsü süren kişiye ne diyorduk biz? Şoför diyorduk. Üçüncü resmimizde uçak var. Uçak kullanan kişiye pilot diyoruz. Dördüncü resmimizde tren var. Tren kullanan kişiye ne diyorduk arkadaşlar biz? Makinist diyorduk. Son olarak beşinci resmimizde de tramvay var. Tramvay kullanan kişiye de biz vatman diyorduk arkadaşlar. Evet, böylece ne yapmış olduk? C bölümünü bitirmiş olduk. Hemen D bölümüne geçelim. D bölümü. Trafik işaretleriyle anlamlarını eşleştirin. Evet, bu bölümümüzde on puan değerinde. Evet, burada beş tane resim var. Altta da arkadaşlar bu trafik işaret levhalarının anlamları var. Biz trafik işaret levhalarıyla anlamlarını ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Hemen birinci resme bakıyoruz arkadaşlar. Burada ne var? Yabani hayvan var arkadaşlar. Burası nedir? Vahşi hayvan çıkabilir. Buna G diyoruz. Vahşi hayvan çıkabilir. Trafik işaret levhamızın anlamı. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Bu trafik işaret levhamızın anlamı nedir? Kasisli yoldur. Buna B diyoruz. Üçüncüye baktığımız zaman arkadaşlar araba gördüğünüz gibi kayıyor. Ne olabilir? Kaygan yol olabilir. Buna E diyoruz. Evet, dördüncü resmimize baktığımız zaman arkadaşlar kaşıkla çatal var. Burası nedir? Lokanta. Buraya C diyoruz. Beşinci resmimizde de arkadaşlar kamyon var ve daire şeklinde. Daire şeklindeki trafik işaret levhalarımız neydi arkadaşlar? Yasaklamaydı. Bu da nedir? Kamyon giremez. Buna da A diyoruz. Şaşırtma amaçlı arkadaşlar sizi kamyon çıkabilir demiş ama daire şeklindeki trafik işaret levhaları neydi? Yasaklamaydı. Evet, buraya kamyon giremez. Böylece ne yapmış olduk? D bölümünü de bitirmiş olduk. Hemen E bölümüne, çoktan seçmeli soruların olduğu bölüme geçelim. E bölümü. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Her soru dört puan değerinde. Bu bölümde de on beş tane sorumuz var arkadaşlar. Bu bölüm toplam altmış puan değerinde. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. bir. Aşağıdakilerden hangisi kaza nedeni olabilir? Araçta telefonla konuşmak, evet olabilir. Yeşil ışıkta geçmek, hayır. Kırmızı ışıkta durmak, hayır.
Trafik kuralına uygun hızda gitmek, hayır. Demek ki doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Birinci soruda A şıkkı. Araçta telefonla konuşmak kaza nedeni olabilir. İkinci sorumuz, ulaşım süresi kısa olduğu için tercih edilen ulaşım türü hangisidir? Arkadaşlar burada bize ipucu veriyor. Ulaşım süresi kısa. Ulaşım süresi kısa olan nedir arkadaşlar? Tabii ki hava yolu ulaşımı. O yüzden ikinci soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Üçüncü sorumuz, toplu taşıma aracında yolculuk yaparken aşağıda belirtilen davranışlardan hangisini yapan yolcu uyarılmalıdır? Kulaklıkla müzik dinleyen yolcu, hayır, uyarılmasına gerek yoktur. Çünkü kimseyi rahatsız etmiyor arkadaşlar. Koltukların üzerine resim yapan yolcu, evet. Kitap okuyan yolcu, hayır. Etrafı izleyen yolcu, hayır. Demek ki üçüncü soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde hava yolu, karayolu ve deniz yolu ulaşım araçlarına ait örnekler sırasıyla doğru verilmiştir? Bir de hava yolu olacak arkadaşlar. Bakıyoruz uçak, otobüs, bunları direkt eliyoruz zaten arkadaşlar. Bir de hava yolu olduğu için uçan balon uçak olabilir. İki de ne var? Karayolu. Bakıyoruz vapur, bu da olmaz. Kamyonet. Bakıyoruz en son deniz yolu feribot. Evet. Demek ki aradığımız doğru cevap D şıkkı. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde yolculuk yapmak güvenlidir? Üzeri açık taşıtlarda hayır. Yük taşıtlarında hayır. Römorklarda hayır. Otobüslerde evet. Demek ki beşinci soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Hemen altıncı sorumuza geçelim. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yolcuların kurallara uygun davranışlarındandır? Bakalım. Taşıtların penceresinden başını ve kolunu çıkarmadan yolculuk yapmak, evet. Üzeri açık araçlarda ve yük üzerinde yolculuk yapmak, hayır. Taşıt durmadan binmek ve inmek, hayır. Taşıt içinde tutunmadan yolculuk yapmak, hayır. Bize neyi soruyordu arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi yolcuların kurallara uygun davranışlarındandır? Cevabımız A şıkkı. Yedinci sorumuz. Hangisi insanlardan kaynaklanan trafik kazalarının nedenlerinden değildir? İnsanlardan kaynaklanan kazalardan olmayacak arkadaşlar. Alkol, evet, insanlardan kaynaklıdır. Dikkatsizlik insanlardan kaynaklıdır. Uykusuzluk insanlardan kaynaklıdır. Ama buzlanma hava olaylarından kaynaklıdır arkadaşlar. O yüzden yedinci soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. Sekizinci sorumuz, ambulans, itfaiye ve polis aracı geçiş üstünlüğünü ne zaman kullanır? Evet, bunlar geçiş üstünlüğü olan araçlardı arkadaşlar.
Bunlar geçiş üstünlüğünü ne zaman kullanırdı? Tabii ki görev halindeyken. O yüzden sekizinci soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Hemen dokuzuncu sorumuza geçelim. dokuzuncu sorumuz. Sürücünün aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması sakıncalı olur? Şıklarımıza bakalım. Arkasındaki yaşlı yolcularla konuşmak. Evet, bu sakıncalı davranışlardan birisidir. Ani duruş ve kalkışlarda bulunmamak, bu değildir. Uykusuz araç kullanmamak, bu da değildir. Gereksiz yere korna çalmamak, bu da değildir. Demek ki arkasındaki yaşlı yolcularla konuşmak sürücünün yanlış davranışlarından birisidir. Dokuzuncu soruda aradığımız doğru cevap A şıkkı. Onuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi toplu taşıma araçlarının yararlarından biri değildir? Trafik yoğunluğunu azaltması yararlarından birisidir. Ekonomik olarak uygun olması yararlarından birisidir. Kalabalık seyahat etmenin zevkli olması bu yararlarından birisi değildir. Çevre kirliliğini önlemesi bu da yararlarından birisidir. onuncu soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. on birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yayaların trafik ortamında yaptığı yanlış davranışlardan biridir? Cadde ve kaldırımlarda koşmamak bu yanlış yaptığı davranışlardan birisi değildir. Kaldırım ve sokaklarda oyun oynamak, evet bu yanlış bir davranış. Alt ve üst geçitleri kullanmak bu yanlış bir davranış değildir. Karayolunda güvenli geçiş yerlerinden karşıya geçmek bu da yanlış bir davranış değildir. Demek ki on birinci soruda aradığımız doğru cevap nedir? B şıkkıdır. Hemen on ikinci sorumuza geçelim. on ikinci sorumuz. Trafik kazalarının etkileri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Üstteki etkilere bir bakalım isterseniz. Can ve mal kaybına sebep olur. Evet, trafik kazalarının etkilerinden birisidir bu. Ekonomik ve sosyal sorunlara sebep olur. Doğrudur. Çevre kirliliğine sebep olur. Doğrudur. Demek ki bir, iki, üç. bir, iki, üç hangi şıkta var? D şıkkında var. on ikinci soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. on üçüncü sorumuz. Taşıtlara biniş ve inişlerde uyulması gereken kurallardan hangisi yanlıştır? Bakalım şıklarımıza. Taşıtların sağ kapısından inmek bu doğru bir davranıştır. Taşıtın tam durduğunda inmek bu da doğrudur. Taşıtın sol kapısından inmek bu yanlış bir davranıştır arkadaşlar. Taşıtlara sıra ile binmek ve inmek bu da doğru bir davranıştır. Demek ki bizim on üçüncü soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. on dördüncü sorumuz. Hangisi üzeri açık taşıtlarda veya yük üzerinde yolculuk yaparken oluşabilecek tehlikelerden değildir? Alçaktan geçen elektrik tellerine takılmak bu tehlikelerden birisidir oluşabilecek. Yol kenarındaki ağaç dallarına çarpmak bu da aynı şekilde tehlikelerden birisidir. Aracın ön camına kafasını çarpmak. Bu nedir arkadaşlar? Bu emniyet kemeri takmadığımızda Başımıza gelebilecek tehlikelerden birisidir. D'ye bakalım. Yollarda bulunan kasisler nedeniyle araçtan düşmek. Evet, bu da oluşabilecek tehlikelerden birisidir. Demek ki on dördüncü soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. on beşinci ve son sorumuz, karayolu üzerinde bir ya da daha çok aracın karıştığı ölüm ve maddi zararla sonuçlanan olaylara ne denir? Buna ne diyorduk arkadaşlar biz? Trafik kazası diyorduk. on beşinci soruda aradığımız doğru cevap A şıkkı. Evet, böylece ne yapmış olduk? dördüncü sınıf trafik güvenliği dersi ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışmamızı burada bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdiden herkese bütün sınavlarında başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.